Ürünlerini tüm dünyaya satmak ister misin? Evet, cevabın evet ise bu videoyu sonuna kadar izlediğine emin ol. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu video içerisinde nasıl eBay'e ürünlerinizi yükleyebilir, nasıl Facebook Marketplace'e ürünlerinizi yükleyebilir, nasıl doğru araştırılıp da doğru satan, kazandıran ürünleri bulabilir ve en önemlisi de bu ürünleri nasıl müşterilerinize gönderebilirsiniz. Bu video içerisinde sıfır başlangıç ile daha yeni platformu bilen ve duyan ve ticareti çok az bir şekilde bilen insanların bile yapabileceği çok kolay başlangıç seviyesinde üniversitenizi okurken, işinize çalışırken ya da herhangi bir şekilde başka bir ekstra işiniz varsa onlarla da uğraşırken sizler için çalışacak, siz uyurken bile sistemi sürekli olarak tüm dünyaya satışını gerçekleştirebileceğiniz sistem olan dropshipping nasıl yapılır, ürünlerinizi nasıl listelersiniz, dükkanlarınızı nasıl açarsınız ve sıfırdan başlangıç aşamasından profesyonel bir satıcı gibi nasıl ürünlerinizi satarsınız, bu video içerisinde bunu bulacaksınız. Kanala abone olarak arkadaşlar desteğinizi gösterebilir. Böyle olacak en güzel ve özel içerikleri ilk önce sizler izleyerek kendi ticaretinizde uygulayıp kişisel ve finansal özgürlüklerinizi kazanabilirsiniz. Eğer sizler de hazırsanız gelin bilgisayarın içerisinde sizlere nasıl bu işlemlerin adım adım yapılacağını göstereyim. Evet arkadaşlar, eBay platformuna hoş geldiniz. Bu platform daha önceki görmüş olduğunuz videoların aksine gerçekten olarak sizlerin de Türkiye'de oturduğunuz evden sürekli olarak para kazanabileceğiniz ve ürünlerinizi çok rahat bir şekilde satıp Amazon ve Shopify'in aksine tonlarca para vermektense oturduğunuz yerden isim, soyisim ve e-mail adresinizde sisteme kayıt olabileceğiniz ve paranızı satış yaptıktan hemen ertesi gün sonra alabileceğiniz kadar basit bir platform. Tonlarca evrak ve diğer şeylerle uğraşmak yerine sizler de dünyanın en büyük platformu olan bu platformda satış yapabilir. Tonlarca zaman ve vakit kaybetmektense çok rahat bir şekilde başarabilirsiniz. Yıllar önce ben uzun süreden beri eBay platformunun algoritması ile beraber çalışıyorum ve bu algoritmanın nasıl çalıştığını 50 bin üzerindeki öğrencilerime öğretmeye çalışıyorum. Ve sizler de bugün bu şansa sahip olarak sizler de kendi e-ticaret platformunuzu sıfırdan profesyonel bir hale nasıl getirebilirsiniz ve böylelikle ilerleyen zamanda belki başka bir işe gireceksiniz, belki internetten bir şirketin firmasına girip sadece uluslararası ticaretiyle uğraşacaksınız. Burada öğrendiğiniz bilgiler sayesinde arkadaşlar ciddi anlamda büyük bir bilgi sahibi olabilir ve bu bilgilerinizi ister kendi işinizde ister çalıştığınız şirketlerde profesyonel olarak onlara sunabilirsiniz. Nasıl mı yapacaksınız? Gelin size göstereyim. Yapacağınız tek şey eBay platformuna kayıt olmak arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra sizin için satan bir ürün bulacağım ve bu ürünleri bulduktan sonra da sizler de bu ürünleri nasıl dükkanınıza yükleyeceksiniz. Peki bu platformlardan hani normal basit bir şekilde arkadaşlar çok sürekli olarak para kazanmak gerçekten çok ama çok basit. Ne yapıyoruz? Bir tane ürünü sanki bizim elimizde varmış gibi koyuyoruz. Satıldığı zaman oradan alıp müşteriye gönderiyoruz ve üzerinde sadece biz kâr marjını tutuyoruz.
Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane arkadaşımızın hesabında arkadaşlar sürekli olarak bizler bu şekilde satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Günlük ortalama olarak 50-100 poundluk satış oluyor. Bazen gerçekten aylık baktığınız zaman 20 bin 30 bin sterline çıktığımız zamanlar da oluyor. Bu hesapları bu şekilde büyütebiliyoruz. Nasıl yapılacağını da çok detaylı şekilde kanaldaki videolarda gösteriyoruz. Aynı şekilde Facebook hesabıma bakıyoruz arkadaşlar. Facebook hesabımda sağ tarafta müşterilerin kuyruğa girdiğini ve sürekli olarak ürünlerimi satın almak için sorular sorduğunu ve bu ürünlerin satılık olup olmadığını sorduğunu görüyoruz. Ve sürekli olarak şu an daha hiçbirine cevap vermemişim, o kadar yoğunum ki. Sürekli olarak arkadaşlar müşteriler bir şeyler satın almak istiyor. Ve bunları sizler benim göstermiş olduğum özel taktikle dışarıda bulamayacağınız, kimsenin kolay kolay size öğretemeyeceği bu gizli taktikle arkadaşlar sizler de ürünlerinizi böyle bu kadar hızlı bir şekilde satabilirsiniz. Nasıl profesyonel bir şekilde ürünlerinizi eBay ve Facebook Marketplace'te satıp daha fazla para kazanabilirsiniz? Sizlere adım adım göstereceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar ilk aşamada satacak ürünü bulmamız gerekiyor. Satacak ürünü bulmak için ben herhangi bir şekilde arzu ettiğiniz takdirde Akademi.Digital Market Mentoring'den ürün araştırma yazılımını kullanabilirsiniz. eBay'in içerisinde kullanabilirsiniz. Ya da arzu ederseniz Zik'i kullanabilirsiniz. Zik'ten arkadaşlar ürün araştırma bölümüne geliyorum ve buradan bir tane ürün listelemek istiyorum. Diyelim ki buradaki senaryoda ben Toy yazıyorum ya da Toys yazıyorum. Arzu ettiğiniz kategoriyi bulabilirsiniz. Toys yazdıktan sonra en çok hangi ürün satıyorsa o ürün ya da ona benzer bir ürün araştırıyorum ve bu ürünü buluyorum ve Akın Baba yazılımıyla bunu hızlı bir şekilde dükkanıma yüklüyorum ve ne kadar daha çok yüklersem o kadar daha hızlı satış yapma imkanına sahip oluyorum. Unutmamanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi zaman arkadaşlar. Zamanın kontrolünü çok iyi yapmanız lazım. Her ne yapıyorsanız yapın, herkesin anlattığı da değil, kendi inandığınız şeyle hareket edin. Aksi takdirde bulmuş olduğunuz ürünler sizlere çok fazla kar sağlamayacaktır. Bunca yıllık hayatımda sürekli olarak bu satış işinin nasıl daha profesyonel bir şekilde yapıldığını araştırırken sürekli olarak yazılımlara bağlı kalarak gerçekten çok büyük sonuçlar almayacağınızın garantisini verebilirim. Çünkü kullanmadım, neredeyse yazılım kalmadı. Ödemediğim, aylığını ödemedim. En sonunda kendi yazılıma kadar yaptım. Her nasılsa bu süre zarfı içerisinde sizlere öğretilen eğitimler sisteminde ya da diğer bu işi en iyi bilen insanların, guruların size öğrettiği sistemde aslında sisteme bakıp bu ürün bu kadar satıyor, o zaman bu kadar satıyorsa sen de bu kadar satabilirsin, bunu yapabilirsin deyip de bu kadar üstünkörü şekilde geçilecek sistemin böyle olmadığını dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü yazılımlar sizlere gerçekten satacak ürünün mantığını gösterirken doğru ürünü ve kazandıran ürünü bir üründen 1000 tane satmanın profesyonel bir şekilde satıcı olabilmenin özel bir taktiği var. Şimdi onu size nasıl yapılacağını göstereceğim.
Peki, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, buradaki senaryoda ürünlerimize geldik. Bu ürünün satış başarı oranı gerçekten çok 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 iyi. Burada ortalama olarak aylık 55 bin sterline yakın insanlar para kazanabiliyor bu platformda. Yaklaşık 17 bine yakında ürün satılmış bir ay içerisinde. Her nasılsa burada önemli olan şey average product price. Yani ürünlerin ortalama satış fiyatı 6 puanda yakın ve başarılı listeleme oranı %72. Bu çok iyi fakat bu çok düşük. Bu neden düşük arkadaşlar? Ortalama olarak her sattığınız ürün 5 puansa bundan çok fazla kar yapamazsınız. Yeni başlayan arkadaşlar, ortalama benim önerim 5 ile 20 puan arasında ürünleri satmaya başladıktan sonra belirli bir seviyeye geldikten sonra, ki bu 10 tane sheet deck olabilir. Ortalama ürünlerinizin her zaman 20 ile 50 puan arası olmasına dikkat edin. Her nasılsa bunun anlamı 100 puanlık ürün satmayın değil. Doğru ürünü bulduktan sonra tabii ki satabilirsiniz. Ve burada pastada herkesin pay olduğunu ve paydan para kazandığını görebiliyorsunuz. Şimdi sistemde, normalde öğretilen sistemde size şöyle bir şey denecektir. Diyeceklerdir ki bu ürün çok iyi satıyor. Bakın burada 3000 küsür tane satılmış. Sen de yapabilirsin. Bak ben sana ürünü buldum. Jungle Scout, Helium 10, Zik Analytics, aklınıza gelecek bütün yazılımları öğreten gurular sizlere bu şekilde öğretecek. Bak burada adam satmış, sen de sat deyip işin içinden çıkacaktır. Halbuki böyle bir sistemde öğrenmeniz bir kere mümkün değilken açıkçası bu öğretilme şeklinin de onlara aynı şekilde öğreten insanlardan öğrendiklerinden dolayı size öğrettiğinin farkına varıyorum. Ve böylelikle iki tarafta hiçbir şekilde kar elde edemiyor. Fakat eBay ve Facebook Marketplace'te kuralları biz bu şekilde değiştiriyoruz. Nasıl mı? Bu ürünleri arkadaşlar böyle baktığınız zaman price'ı en yukarıya çıkartıyoruz. Price'ı en yukarı çıkarttığımızda bize en çok satan ürünlerin ne kadar sattığını ve diğer araştırmalarına bakıyoruz. Ve organik olarak buradan aşağı indiğimizde dropshipper'ları buluyoruz. Bakın bu kişi drop yapıyor. Hemen bunun dükkanına gidiyoruz ve bunun sattığı ürünlere bakıyoruz. Nokta ve analiz olarak. Ben kendi şahsım olarak arkadaşlar eBay'in kendi algoritmasından bakıyorum. Zik Analytics'in içerisinden değil. Ben zaten normal ürün araştırma yaparken de çok fazla bir şey kullanmıyorum. Ürün araştırması kullanmıyorum. Zaten nerede arayacağımı bildiğim için Buy Seller bölümüne geliyoruz ve buradan satmak istediğiniz ya da bakmak istediğiniz satıcının dükkanına bakıyorsunuz. Ya da farklı birisi varsa ona da bakabilirsiniz. Get Result diyorsunuz ve sattığı ürünleri kendi dükkanında görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde bu ürünleri Amazon'dan nokta atışı yaparak bulabilirsiniz. Buradaki senaryoda bu arkadaşın dükkanına gelelim hemen. Bakın ne kadar bir feedback almış. Yani bu arkadaş inanılmaz derecede satıyor ve ürünleri Amazon'dan büyük ihtimal alıp satıyor. Satılık ürünlerine bakalım. Buradaki senaryo sadece bu ürün değil. Bunun gibi benim eğitim içerisinde öğretmiş olduğum tonlarca gizli taktik var. Ve bu bilgiler sayesinde insanlar satış yapıp paralarını kazanıyor. Yoksa aksi takdirde herkes onu Amazon'dan gelir ürünü eBay'e listeler, Facebook'a listeler. Ondan sonra dua edersiniz ürün satılsın diye. Bizim göstermiş olduğumuz profesyonel sistemde arkadaşlar çok basit bir şekilde bakın bu sol köşeye geliyoruz. Burada sold listing var.
Ne satıldığını göreceksiniz ki ona göre ürün isteyeceksiniz. Tabii bunun bir de analitikleri var ayrı bir şekilde ama buradaki senaryoda bu ürünler mesela çok satıyormuş. Tişört ağırlıklı satıyor, oyuncak ağırlıklı satıyor. Bence çok güzel bir dükkan. Bu dükkandan gerçekten çok büyük şeyler yapabiliriz. Ne yapacağız? Hemen bu ürünü ismini kopyalayacağız arkadaşlar. Bakın bir yaklaşık 4 dakika önce mi 6 dakika önce satışı yapılmış. Bu ürünü isterseniz şuraya tıklayabilirsiniz. Ürünü tıkladıktan sonra, gerçi kapanmış bir ürün, tekrar başka bir ürüne bakın. Büyük ihtimal stoğu bitmiştir. Bu da bitmiş. Büyük ihtimal yazılımla yüklediği için yüklemiş olduğu ürünler sistemden otomatikman satıldığı zaman siliyor. Bu aynen öyle. Kişinin bence dükkanı ile ilgili bir çalışma yapması lazım ya da kullandığı yazılımı değiştirmesi lazım. Çünkü bu şekilde yapmış olduğu işlemler satıldığı zaman ürünleri otomatikman stok dışı gösteriyor. Bu güzel bir şey değil. Böylelikle satışlarınızın limitini düşünüyorsunuz. Her nasılsa buradaki senaryoda ben bir tane rastgele bunun dükkanından ürün bulacağım ve bu şekilde ürünlerini sileceğim. Diyelim ki Super Mario'yu satıyor. Bu Super Mario'yu aşağı kısma iniyoruz. Bakalım buradan şuraya tıklıyoruz ve internet üzerinde araştırıyoruz. Bakın araştırdığım zaman ortalama olarak tam araştırdığınızda büyük ihtimal buna yakın en yakın ürünler çıkacaktır. Ya da şurada description bölümüne gelirseniz, çünkü başlığı ve bazen diğer açıklamaları insanlar değiştiriyor ama açıklamaları değiştiremiyor. Ve bu açıklamaları değiştiremediği için de ürünleri çok rahat bir şekilde diğer platformda bulabiliyorsunuz. Buradaki senaryoda tam karşımıza direkt nokta atışı çıkmadı. Her nasılsa biz bu ürünü arzu ettiğimiz takdirde yine eski usul çok rahat bir şekilde Amazon'da araştırarak bulabiliriz. Buradaki senaryoda ürününüzün tüm Amazon içerisinde olduğuna dikkat edin. Bazen başlık ve ona yakın başlıkları da bulabilirsiniz. Aynısı olmak zorunda mı? Değil arkadaşlar. Burada bulabiliyorsunuz. Ben buradaki senaryoda 9.49'a satıyor. Buradaki senaryoda bu arkadaş artık rengini seçememe şansımız var. Görmüş olduğunuz gibi ürünleri bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki senaryoda tabii ki biraz daha farklı ürünleri de bulabiliriz. Buradaki senaryoda baktığımızda ürün ortalama 8.79. Çok da fazla 2 pound'a yakın bir kar marjı var. Bu tam böyle aradığım kar marjı olan bir dükkan değil ama mantığı sizler çok basit bir şekilde anladınız. Çünkü onun için biraz detaylı bakmam gerekiyor. Şimdi gelelim satışa. Yani ürünleri araştırdık, ürünleri bulduk. Nasıl satacağız arkadaşlar? Akın Baba yazılımına kayıt olarak. Akın Baba yazılımını 2 günlük sizler için ücretsiz olarak sunduk. Denediğiniz takdirde gerçekten nasıl başarıya ulaştığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Satışlar geldiğinde de ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Ayrıca sizler için kurmuş olduğumuz özel Telegram gruplarında ben sürekli olarak sizlere elimden geldiğince ve müsait olduğunca da satan ürünleri göndermeye çalışacağım. Ve böylelikle o ürünleri listelediğinizde de zaten başarıya ulaşmış olacaksınız. Her nasılsa tabii ki önemli olan buradaki şey Sadece ve sadece ürünün yüklenme süresi. Şimdi biz buraya geliyoruz. Buradan kaydımız işlemimizi gerçekleştirdikten sonra extension'ı indiriyoruz. Ondan sonra size bir mail geliyor. Onayladıktan sonra mailinizi burada extension'a giriş yapıyorsunuz. Burada size sign in diyecektir. Bilgilerinizi buraya girdikten sonra platformunuzu seçiyorsunuz. Facebook dedik. Submit dedik. Bakın normal kullandığınız Facebook'tan nasıl para kazanırsınız? Hem de hiçbir şey yapmadan. Şimdi ne yapacağız? Geleceğiz buraya. Burada Akın Baba yazılımına tıklayacağız. Akın Baba yazılımı bizim için bu bilgileri alıp sürekli olarak Facebook Marketplace'e gönderecek. Ve kullanmış olduğum Facebook üzerinden bile ürünlerimizi satış yapabileceğiz. Buradan kendinize bir fiyat belirlersiniz arkadaşlar. Artık kaça satmak istiyorsanız. Ondan sonra ürünlerinizi satarsınız. Bu çerezde kalmış, daha önceki ürünü yükledi. Bundan sonra arkadaşlar sizler buraya gelirsiniz. Aynı şekilde eBay'i seçersiniz ve aynı ürünü eBay'e yüklersiniz. eBay'e yükledikten sonra da yine bu sefer hangi ürün hangi platformda satılırsa o üründen bunun parasını alırsınız. Aynı senaryoda burada yine aynısını yapıyorsunuz ve ürünler Akın Baba yazılımıyla büyük ihtimal ürün de çereze kaldığı için eski ürünleri çekiyor. Bu şekilde ürünlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Ve siz her ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar, buradaki senaryoda ürünlerinizi ne kadar daha hızlı bir şekilde yüklerseniz bu kadar daha hızlı bir şekilde para kazanma ihtimalinizi arttırırsınız. Burada en önemli senaryolardan bir tanesi de Akın Baba yazılımının içerisinde sürekli olarak sizlerin bu size sunulan içeriği detaylı şekilde kontrol edip ürünlerinizin stok durumunu ve yüklemiş olduğunuz ürünleri, fiyatları, stok durumunu takip edebildiğiniz için arkadaşlar sürekli olarak nerede olduğunuzu, hangi markete, Amerika'ya mı, İngiltere'ye mi, eBay'e mi, Facebook'a mı ürünlerinizi listeleyerek sizler de sürekli olarak daha çok kazanabilirsiniz. Bu uygulamış olduğunuz taktikleri doğru bir şekilde analiz ederek dükkanlarınıza yüklediğiniz takdirde çok kısa bir süre içerisinde başarınızın sonuçlarını göreceksiniz. E-ticaretten kendi özgürlüğünüzü ve finansal özgürlüğünüzü gerçekleştirip çok büyük cirolara ulaşmak istiyorsanız adım adım oluşturmuş olduğumuz bu özel stratejiyi sizler de kendi dükkanlarınızda uygulayarak yapabilirsiniz. Shopify ve Amazon'un aksine tonlarca reklam parası ya da tonlarca diğer paraları boşu boşuna, aslında boşu boşuna değil, herhangi bir şekilde ticaret yapıyorsunuz, yatırım yapmak zorundasınız. Her nasılsa bunlara başlayacak paranız yoksa ve sadece e-ticarete girip bir şeyler öğrenip kendi finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız adım adım A noktasından B noktasına, B noktasından C noktasına giderek sizler de ticareti öğrenebilir. Sizlere göstermiş olduğumuz bu muazzam taktikle kendi dükkanlarınızı çok hızlı bir şekilde büyütebilir ve bundan sonraki süre içerisinde arzu ederseniz Amazon, Etsy, Shopify gibi platformlarda daha hızlı şekilde satışlarınızı yapabilirsiniz. Ayrıca bunları yaparken de diğer satıcılardan daha başarılı bir şekilde uygulamış olduğunuz taktiklerle ürünlerinizi tüm dünyaya Global Shipping programıyla yapabilir ve ürünlerinizi satabilirsiniz. Ortalama olarak bunu yaptıktan sonra da %30'a varan ürünlerinize satış artışı göreceksiniz. Daha fazla bilgiye ulaşmak için arkadaşlar akademi.digitalmarketmentoring.com sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz.
Kısa bir hatırlatma. Sizler için hazırlamış olduğumuz Nasıl Profesyonel Bir Satıcı Olunur webinarına katılmak için ayın 15'ine kadar zamanınız var. Akademi.digital Market Mentoring ya da aşağıda bırakmış olduğum linklerden sizler de hemen orada yerinizi ayırtabilir ve böylelikle çok hızlı bir şekilde nasıl profesyonel bir satıcı olunur, hangi platformda satış yapabilir, hangi platform sizin için uygun, ne kadar bütçeyle hangi platforma girmelisiniz ve bununla beraber de bu işi yaparken sizler nasıl doğru adımlarla ilerlersiniz gibi bilmeniz gereken bütün soru cevaplarınızı cevap vereceğim webinarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizleri orada bekliyor olacağım. Soru, görüş ve öneriniz varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmında bunu yazmaktan çekinmeyin ve sizler için aşağıda vermiş olduğumuz dayanışma gruplarımızda sürekli olarak katılarak soru, görüş ve önerilerinizi de orada bulabilirsiniz. Eğer sizler hazırsanız ben webinar içerisinde olacağım. Eğer sizler de gerçekten kendi finansal özgürlüğünüzü kazanıp tüm dünya ürünlerinizi satmak istiyorsanız o seminere katılmanızı dilerim arkadaşlar. Orada görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.